Günün ikinci videosundan hepinize merhabalar efendim. Bugün sizlere efsane bir haberim var. Zaten başlığa ve kapak fotoğrafına baktığınız zaman anlamışsınızdır. Oyunumuza F C yirmi altı oyununa biliyorsunuz Türkçe spiker geldiğini artık herkes biliyor. Ama şimdi şöyle bir soru vardı. Acaba F C yirmi altı oyununa Türkçe spiker geliyor. Bizim oyuna, F C Mobile oyununa Türkçe spiker gelecek mi? Kesin, kesin bir bilgi, artık Türkçe spiker bizim oyuna geliyor. Daha tarih belli değil, ne zaman gelir? Ben bizim oyuna yani, e, F C yirmi altı çıktıktan sonra yıl dönümü etkinliğiyle birlikte geleceğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili yarım saat önce yeni bir video geldi. Yağız Sabuncuoğlu videoyu paylaşmış. Hemen bir bakmak istiyorum. F C yirmi altı ve F C Mobile'de Türkçe spiker Özkan Öztürk ve Ertem Şener oldu. Bu bilgi bizlerle ve videoya geçmek istiyorum. Haberi görür görmez ben direkt video başına geçtim, bilgisayar başına geçtim, çok pardon. Video çekmeye başladım çünkü bu bilgiyi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır beklenilen bir özellik oyunumuza geliyor. F C yirmi altıyı, e, Türkçe spikeri çok fazla kişi bekliyordu. F C yirmi altı oyununda artık değil, bizler kendi oyunumuzda F C Mobile oyununda bile göreceğiz. Ertem Şener spikerler efsane bu arada. Hemen ben sustum, bir video izleyelim.
Herkes istedi, biz geldik. Hazırsanız başlıyoruz.
Ve top ağlarda gol! İnanılır gibi değil.
Çok, çok istedikleri bir goldü. İşi bitirmiş olabilirler. Taraftarın nefesini tuttuğu bir an oldu.
Topla birlikte ileri çıkmak istiyorlar. Tehlikeli bir pozisyon yaratabilirler.
Adeta bir görsel şölen.
Enfes kurtarış. Ahtapot musun? Örümcek misin?
Bu adam neyin nesi Özkan?
Ya fazla söze gerek var mı? Bence fazla söze gerek yok. Efsane, uzun zamandır beklediğimiz Türkçe spiker artık F C yirmi altı ve F C Mobile'de bizlerle birlikte olacak. Spikerler desen zaten efsane ve yani bizler sabaha kadar belki de hiç bıkmadan, yorulmadan artık oyundan bir nevi canlı yayınlarıma gelen herkes biliyordur. F C Mobile'den sıkıldığımı söylemeye başlamıştım. Ama artık Türkçe spiker eşliğinde oyunu kapatmak imkansız olacak gerçekten. Mükemmel bir haber, güzel bir haber. F C Mobile'e bu kadar erken geleceğini düşünmüyordum. Yani F C Mobile'e belki de bu sezon geleceğini bile düşünmüyordum. Ama tabii ki de normal olarak baktığımızda gelmesi gerekiyordu aslında. F C yirmi altı oyuna gelen çok fazla özellik bizim oyuna da geliyor zaten ve Türkçe Spiker artık ayarlar bölümünde göreceğiz. Söylediğim gibi bu özellik ne zaman gelir? Bence bu özellik F C yirmi altı standart sürüm çıktıktan sonra ve bizim oyuna yıl dönümü etkinliği geldikten sonra büyük bir güncelleme sonrası F C Mobile yirmi altı başladığı anda ayarlar bölümünde artık bizler yeni Türkçe Spiker oyunda görebiliriz. Neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Gerçekten çok heyecanlıyım. Bazen konuşamadım. Ee, video şu an mesela iki dakikalık bir video. Ee, deminden beri on dakikadır ben bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Ee, çocukluğumdan beri, çocukluğumuzdan beri beklediğimiz bir özellik artık oyunda e, geliyor. Çok az kaldı. Sadece birazcık daha sabretmemiz gerekiyor. Fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Bana artık müsaade. Ben videomuzu burada bitiriyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümüne yazmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.